Hoş geldiniz. Meltem Açıkel Atölyesi'ndeyiz yine birlikte. Bizim en çok sevilen, en çok sattıklarımızdan, en çok tercih edilen böreğimiz. Benim anneannem Arnavut kökenliydi. Dolayısıyla bütün börekler elde açılırdı. İlk öğrendiğim börek on bir yaşında açmasını öğrendim. on bir yaşından beri hala bu böreği çok e, yapıyorum, çok açıyorum. Hatta menümüzde var. Misafirlerimiz, konuklarımız çok beğeniyor bu böreği. Elde açması kolay. Daha önceki videolarda zannediyorum bahsetmiştim. Beyler bile yapabilir diye. Gerçekten beylerin bile yapabileceği kadar kolay elde açma börek yapıyoruz. İçinde pazı ya da ıspanak kullanabilirsiniz, patates kullanabilirsiniz, kavrulmuş kıyma kullanabilirsiniz. Biz nasıl yapardık? Rahmetli anneannem pırasayla yapardı. Pırasayı güzelce kavurur, karabiberlerdi. Çok lezzetli bir hale getirirdi. Orta katına pırasayı yayar, üzerine birazcık beyaz peynir koyardı. Harika olurdu. Ama bizde tercih edilen ıspanaklısı ve pazılısı. Bugün sizin için ıspanaklısını yapacağım. Bakalım bu tarifi denediğinizde beğenecek misiniz? Hemen malzemelere geçiyorum. Şöyle zeytinyağım var. Süt ilave ediyorum. Hep evde bulunan kolay malzemeler. Dışarıdan alınan herhangi bir e, ekstra, hani derler işte şu olmazsa olmaz, öyle değil. Ne olursa olur. Evde un vardır, kabartma tozu vardır, vanilya vardır. Biraz kararmış, birazcık işte dolapta üstü sararmış peyniriniz vardır. Hepsinden olur. Patatesiniz vardır. Soğanınızın yanında duran patatesiniz vardır. Birazcık patatesi soğanla kavurursunuz. Yine bu böreği yaparsanız yapması kolay, yemesi şahane. Hamur malzemelerime geçtim. Acele edip aslında iç malzeme koyayım. Bir taraftan iç malzemem hazırlansın. Birazcık yağ gezdiriyorum tenceremin içine. Ispanaklarımı güzelce doğradım. Soğanım var. Soğanla ıspanağı kavuracağım. Soğanlarımı da alayım. Bunlar burada hafif hafif pembeleşsinler. Tekrar hamuruma geri döndüm. Yağımı koydum, sütümü koydum, yumurtamı koydum. Tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Kabartma tozum var. Nişastayla açıp büyüteceğiz ve hamurunu yoğurmaya başlayabiliriz. Elenmiş unum var. Güzel bir hamur tutacağız. Hamuru bir on dakika kadar dinlendireceğim. Dinlenmezse açması biraz daha zor oluyor. Bazen çok e, acelem oluyor. Dinlenmeden açıyorum ama muhakkak pişmeden önce dinlendiriyorum. E, bunların hepsi aklınızda olsun, kulağınızda olsun.
Şöyle çok güzel kıvamlı bir hamur oldu. Gerçekten kıvamı çok güzel. Ee, iç malzemem hazırlanana kadar bunu dinlendireceğim birazcık. Şöyle kabımın içinde. Bu arada da soğanlarım hafif pembeleşti. Ispanaklarımı atacağım ve ıspanaklarımın kavrulmasını bekleyeceğim. Ispanağım kavrulsun, sonra kolayca açacağız böreğimizi. Evet, ıspanağım güzelce kavruldu. Tuz ve karabiberle tabii ki lezzetlendirdim. Tuz tadı ve karabiber tadı size kalmış ama tuzu fazla kaçırmamaya dikkat edin çünkü içine beyaz peynir de koyacağız. Özellikle beyaz peyniriniz çok tuzlu bir peynirse e, ıspanağınıza az tuz koyarsanız harika olur. Şimdi hamurum güzelce dinlendi. Şöyle nefis bir hamur oldu. Hemen arkaya aldım. Şimdi bundan kırk tane beze çıkartacağım. otuz sekiz olur, otuz beş olur ama kırk tane olursa ideal olur. Şimdi önce ikiye bölüyorum. Sonra şöyle şöyle ayırıyorum. Bunları böyle top top yaparken elinizle büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ekler çıkartırsınız. Bazen bir tanesi çok büyük oluyor, bir tanesi çok küçük oluyor. Ama böyle kesmek işi kolaylaştırıyor. Yapmanız gereken şey şu. Ceviz büyüklüğünde yaklaşık toplar yapmak. Minik minik bezeler. Mesela bu büyük gözüküyor. Hatta elimdeki de küçük gözüküyor. El oyalayan tek kısmı bunları beze haline getirmek. Açmak çok kolay. Bezelerim hazır. Şimdi yapmanız gereken şey son derece basit. Eminim herkes şöyle tabak büyüklüğünde bir hamur açabilir. Deneyelim. Mısır nişastası çok kolay açılmasını sağlar. Çok kolay büyümesini sağlar. Dolayısıyla nişasta diye büyüteceğiz. Böyle kat kat milföy hamuru gibi kabaran nefis bir börek olacak. Şeklinin hiç önemi yok. Düzgün açtınız, yamuk açtınız, kare oldu, yuvarlak oldu. Hiç önemli değil. Sonra zaten bunları üst üste koyup tepsi büyüklüğünde büyüteceğiz. Bu büyüklük şahane. Şimdi yirmi tane beze bitene kadar bunları üst üste üst üste koyup açıp koyacağım. O alt zemin olacak. Diğer üstü de böreğin üst kısmı olacak.
yirminci yufkamı da açtım. Şimdi bunu tepsimin boyunda büyüteceğim. Biraz altına nişasta, biraz üstüne nişasta. Şimdi buraya kadarını herkes yapabilir mi? Yapabilir. Tabak büyüklüğünde bunu merdane ile büyütebilir. Hatta merdanesi olmayan streç filmle bile yapabilir bunu. İlle de merdanem yok, börek açamıyorum demeyin. Her şekilde açabilirsiniz. Bakın hiç zorlanmadan son derece kolay açılıyor. Esnek ve yumuşak bir hamur. Ama ara ara ters yüz çevirmelisiniz ki bütün katların birden açıldığına emin olun. Ne kadar büyüteceğim? Böyle baklava açap, açar gibi kocaman büyütmeyeceğim. Bu tepsimin boyu kadar büyüteceğim. Dediğim gibi şeklinin çok önemi yok. İlle de yuvarlak olması gerekmiyor. Dikdörtgen bir tepsim var. Dikdörtgen açmaya çalışacağım şimdi. Şimdi şöyle sarıyorum. Kenara aldım. Tam tepsimin boyunda oldu. Kavrulmuş ıspanağım vardı. Kavrulmuş ıspanağımı içine koydum. Bütün böreklerde olduğu gibi şöyle her tarafına eşit miktarda yayıyorum. Bol malzemeli bir börek. Peynirle lezzetlendirelim demiştik. Beyaz peynirimi üzerine yaydım. Onu da biraz ellerimden yardım alarak eşit miktarda dağıtıyorum. Evet, harika oldu. Şimdi geri kalan yirmi tane bezemi de yine bu hazırlamış olduğum hamur gibi nişastayla açacağım. Onu da üzerine sereceğim. Biraz dinlendirdikten sonra dilimleyeceğim. Üzerine tereyağı gezdireceğim ve yüz seksen derece fırında pişireceğim. Hadi bakalım. Şimdi sıra diğer yirmi bezede. Evet, hamurumu da büyüttüm. Bu da hazır. Üst hamuru. Şöyle önüme aldım tepsimi. Üstüne yaydım. Şimdi bu uzun kısımlarını şuradan böreğimi kaldırıp altına saklıyorum.
Şimdi tepsimin boyuna göre şöyle yerleştirdim ve hazır. Böreğinizi istediğiniz büyüklükte, isterseniz bu uzun kısmını dörde bölün, üçe bölün. Bazen büyük dilimler, bazen küçük dilimler. Evde yaptığınız börek gibi bunu da dilimliyorsunuz. Şimdi ilk önce ortadan dilimledim. Benim börekte en sevdiğim kısım şu kenarlarından ayırdığım kısır. Kıtır kıtır çorba yerken, sabah kahvaltı ederken o iç harçsız kıtır kıtır kısmına bayılıyorum. Şimdi biraz açma yaptı. Neden? Hiç dinlendirmedim. Eğer dinlendirirseniz hiç açma yapmaz. Yani açma yapmaz derken böyle araları bir şekilde açılmaz. Açılınca ne olur? Gayet güzel oluyor. İçinden iç malzemesi gözüküyor. Hiçbir mahsuru yok. Ama böreği yaptıktan sonra bir miktar dinlendirmekte fayda var. Üzerine bolca hemen hemen her dilime bir yemek kaşığı gelecek şekilde tereyağı ilave ediyorum. Şimdi onlar pişerken yayılacak ve o içinden gözüken kısımları kapanacak. Harika, yağlanmadık bir yer kaldı mı? Hayır. Evde açma böreğimiz hazır. Şimdi fırına gidecek. Herhalde bir kırk dakika kadar filan yüz seksen derecede böyle milföy hamuru gibi kat kat olana kadar, nar gibi kızarana kadar kızartacağız. Şimdi fırın zamanı. Böreği fırından çıkarttık, biraz dinlendirdik. Şu katları görmenizi istiyorum, kat kat. Bakar mısınız? Gerçekten milföy hamuru gibi. Yaprak yaprak, kat kat. Bakar mısınız güzelliğine? Başlarken ne dedik? Evde börek açacağız ve kat kat olacak dedik. E, dediğimizi yaptık. Kat kat bir börek oldu. E, başta şöyle ufak pasta tabağı büyüklüğünde açıp üst üste koyduk. Nişasta koyduk aralarına. Nişastayla açtık. Çok kolay açılıyor çünkü nişastayla. Evde ne malzeme varsa ki biz bugün ıspanaklı ve peynirli yaptık. Nefis bir börek oldu. Bence herkes yapabilir. Son derece ekonomik, son derece lezzetli, son derece doyurucu bir börek. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beni seviyorsanız videolarımı lütfen seyredin ve lütfen videoların altına beğendiğinizi, beğenmediğinizi, tenkidinizi ya da sevdiğiniz herhangi bir tarifi, bildiğiniz herhangi bir tarifi benimle paylaşın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.